Merhaba, bugün yine ilginç bir konuya derinlemesine dalıyoruz. Elimizdeki kaynaklar HIV ve AIDS üzerine. Amacımız biraz da bu konudaki bilgi kirliliğini dağıtmak. Yani HIV nedir, AIDS nedir, insanları nasıl etkiliyor, günümüzde neler yapılabiliyor, bunları netleştirmek. Kaynaklarımız da çeşitli, araştırma özetleri var, güncel sağlık raporları, haberler. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Belki şuradan girmek lazım. HIV ve AIDS algısı yani bundan 40 yıl önce ilk çıktığındaki gibi değil kesinlikle. Bilim o kadar ilerledi ki bir zamanlar ölüm fermanı gibi görülen bu durum şimdi çoğu insan için yönetilebilir kronik bir sağlık sorununa dönüştü. Ama tabii madalyonun öbür yüzü de var. Damgalanma, eşitsizlikler, tedaviye ulaşım zorlukları bunlar hala çok büyük sorunlar. Ve bu küresel bir durum. Yani UNAIDS verilerine bakarsak yaklaşık 40,8 milyon insan HIV ile yaşıyor dünyada. Bu çok ciddi bir rakam.
Evet, hem bilimsel başarının hem de sosyal zorlukların iç içe geçtiği bir konu gerçekten. Peki en temelden alalım isterseniz. HIV ve AIDS dediğimizde tam olarak neyden bahsediyoruz? Aradaki fark ne? Kaynaklar nasıl tanımlıyor?
Şöyle açıklayalım. HIV yani insan immün yetmezlik virüsü adı üstünde bir virüs. Vücudun savunma mekanizması olan bağışıklık sistemine saldırıyor. Özellikle de bağışıklık sistemimizin orkestra şefi diyebileceğimiz CD4T hücrelerini hedef alıyor. Bu bir retrovirüs, yani genetik bilgisini bizim hücre DNA'mıza kopyalayabiliyor. O yüzden de vücuttan tamamen atılması şimdilik mümkün değil.
Peki AIDS? O zaman AIDS virüsün kendisi değil mi?
Aynen öyle. AIDS yani edinilmiş bağışıklık yetmezliği sendromu, HIV virüsünün kendisi değil. Tedavi edilmemiş HIV enfeksiyonunun en ileri yani son aşaması. Bu aşamada bağışıklık sistemi o kadar zayıflıyor ki normalde hiç sorun olmayacak enfeksiyonlar veya bazı kanser türleri çok ciddi hastalıklara yol açabiliyor. Tıbbi olarak tanı da şöyle konuyor. Ya CD4 hücre sayısı çok düşüyor, yani 200'ün altına iniyor ya da kişide belirli fırsatçı enfeksiyonlar veya kanserler görülüyor. Ama bakın burası çok önemli. Günümüzdeki etkili tedaviler sayesinde HIV ile yaşayan insanların çoğu artık AIDS aşamasına hiçbir zaman gelmiyor.
Bu ayrım gerçekten kritik. HIV, virüs, AIDS ise tedavi edilmezse ortaya çıkan durum. Peki bu virüs nasıl bulaşıyor? Hala çok fazla yanlış bilgi var bu konuda, değil mi?
Hem de nasıl? Bu yanlış bilgiler de damgalamayı körüklüyor maalesef.
HIV'in bulaşma yolları aslında çok net ve sınırlı. Sadece belirli vücut sıvıları yoluyla bulaşabilir. Kan, meni, vajinal sıvılar ve anne sütü. Ana yollar da şunlar. Korunmasız cinsel ilişki ki burada anal ve vajinal ilişki riskli, oral seksin riski çok çok düşük. Ortak kullanılan kana bulaşmış iğne veya şırıngalar, özellikle madde kullanımında. Bir de kan taramasının iyi yapılmadığı yerlerde nadiren de olsa enfekte kan nakli ve anneden bebeğe geçiş. Hamilelikte, doğumda ya da emzirirken olabilir bu. Ama iyi haber şu ki anne tedavi alıyorsa bu risk neredeyse sıfıra iniyor.
Bulaşma yollarını bilmek kadar nasıl bulaşmadığını bilmek de çok önemli sanırım, o korkuyu azaltmak için.
Kesinlikle. İşte bu nokta çok kritik. HIV, gündelik sosyal temaslarla, yani sarılmakla, tokalaşmakla, aynı tuvaleti, aynı bardağı, çatalı kullanmakla, aynı havayı solumakla bulaşmaz. Öpüşmekle, yanaktan veya dudağı kapalı öpücük, havuzdan, sivrisinek ısırığından falan da bulaşmaz, kan vermekle de bulaşmaz. Bu gerçekleri ne kadar çok insan bilirse, HIV ile yaşayanlara karşı o anlamsız korku ve ayrımcılık da o kadar azalır.
Peki virüs vücuda girdi diyelim. Ne oluyor sonra? Kişi hemen anlıyor mu? Belirtiler hemen çıkıyor mu? Ya da tedavi almazsa süreç nasıl işliyor?
Genellikle pek anlaşılmıyor başlarda. Virüs girdikten sonraki ilk 2-4 hafta içinde akut enfeksiyon diye bir dönem olabiliyor. Belirtiler çıkarsa da genelde hafif bir grip gibi. Ateş, yorgunluk, lenf bezlerinde şişme, baş ağrısı falan. Ama çoğu kişi ya hiç fark etmiyor ya da basit bir soğuk algınlığı sanıyor. Sonra virüs yıllarca sürebilecek sessiz bir döneme giriyor. Klinik latent dönem diyoruz buna. Kişi kendini tamamen iyi hissedebilir, hiçbir şikayeti olmayabilir. Ama bu sessizlik aldatıcı. Eğer tedavi alınmıyorsa HIV bu süre içinde bağışıklık sistemini, o CD4 hücrelerini yavaş yavaş yok etmeye devam ediyor.
Hah, işte kritik noktaya geldik. Peki tedavi edilmezse ne oluyor? AIDS belirtileri dediğimiz şeyler o zaman mı ortaya çıkıyor?
Evet, tedavi olmazsa işin rengi değişiyor. Bağışıklık sistemi yıllar içinde o kadar zayıflıyor ki artık vücudu koruyamaz hale geliyor. Kaynaklara göre tedavi almayan birinde HIV ortalama 8-10 yıl içinde AIDS aşamasına ilerliyor. Bu durumda da yaşam beklentisi maalesef çok kısalıyor, yani ortalama 11 yıl gibi sürelerden bahsediliyor. Bağışıklık çıkınca da normalde sağlıklı bir vücudun kolayca başa çıkacağı mikroplar, mantarlar, virüsler veya kanser hücreleri kontrolden çıkıyor.
İşte bunlara fırsatçı enfeksiyonlar ve kanserler diyoruz. Aslında AIDS belirtileri denilen şey tam da bu hastalıkların belirtileri. Mesela pneumocystis pneumonisi diye özel bir zatüre, beyin enfeksiyonları, yaygın pamukçuk, zona, tüberküloz ki tüberküloz HIV ile yaşayanlarda hem çok sık görülür hem de maalesef önde gelen ölüm nedenlerinden biridir. Kaposi sarkomu gibi cilt kanserleri ya da bazı lenfomalarda görülebiliyor. Yani tedavi yoksa vücut bu tür ölümcül saldırılara karşı tamamen savunmasız kalıyor.
Anlıyorum. Yani AIDS, bağışıklık sisteminin iflas ettiği ve vücudun korumasız kaldığı bir tablo. Kaynaklarda bazı grupların daha fazla risk altında olduğu söyleniyor. Anahtar nüfus grupları diye geçiyor. Neden bazı gruplar daha fazla etkileniyor?
Şöyle, teoride HIV herkesi etkileyebilir tabii ama pratikte durum farklı. Bazı gruplar çeşitli sosyal, yasal engeller, damgalanma, ayrımcılık gibi nedenlerle virüse maruz kalma açısından kat kat daha fazla risk taşıyor. UNAIDS verileri de bunu gösteriyor. Mesela küresel olarak baktığımızda gay erkekler ve diğer erkeklerle seks yapan erkekler MSM, damar içi madde kullananlar, seks işçileri, trans bireyler, bu gruplar daha yüksek risk altında. Neden? Çünkü bu gruplar dışlanabiliyor, sağlık hizmetlerine ulaşmakta zorluk çekebiliyorlar ya da damgalanma korkusuyla hizmet aramaktan kaçınabiliyorlar. Bu da riski arttırıyor. Bölgesel farklar da var tabii. Mesela Sahra Altı Afrika'da genç kadınlar ve ergen kızlar orantısız şekilde etkileniyor. Bunun arkasında toplumsal cinsiyet eşitsizlikleri, ekonomik zorluklar gibi daha derin nedenler yatıyor. Cezaevlerindeki insanlar da yine koşullar ve hizmetlere erişim kısıtlılığı nedeniyle riskli gruplar arasında sayılıyor. Yani olay sadece bireysel davranış değil, büyük ölçüde toplumsal yapıyla ilgili.
Peki, bir kişi HIV pozitif olduğunu öğrendiğinde ne yapmalı? Tanı nasıl konuyor ve sonrası için adımlar ne olmalı? Özellikle AIDS olan kişi neler yapmalı sorusunu da düşünerek.
Tanı çok basit aslında, kan testleriyle konuyor. Hızlı testler de var, laboratuvar testleri de. Güvenilir sonuçlar veriyorlar. Önemli olan şüphe durumunda ya da riskli bir davranış sonrası test yaptırmak. Çünkü erken tanı her şey demek. Tanı konduğu anda yapılması gereken en önemli şey hiç vakit kaybetmeden HIV konusunda deneyimli bir sağlık merkezine başvurmak ve antiretroviral tedaviye yani ART'ye başlamak. UNAIDS de bunu vurguluyor. Tanı ile tedaviye başlama arasındaki gecikme hem kişinin sağlığı için kötü hem de bulaş riskini devam ettiriyor. O yüzden hızlı ART başlatma diye bir yaklaşım var. Yani tanı konar konmaz tedaviye geçilmesi hedefleniyor.
Tedaviye başlamak tamam, bu ilk adım. Ama kaynaklar kapsamlı bakım ve destek diyor. Bu sadece ilaç almaktan mı ibaret?
Kesinlikle hayır. ART yani ilaç tedavisi işin temel taşı ama tek başına yeterli değil. Kapsamlı bakım çok daha geniş bir şey.
Tabii ki düzenli tıbbi takip çok önemli. Kontroller, kan testleri, CD4, viral yük, varsa başka enfeksiyonların ya da sağlık sorunlarının, mesela tüberküloz, hepatit gibi yönetimi. Ama bunun yanında belki de en az ilaç kadar önemli olan şey psikososyal destek. HIV tanısıyla yaşamak kolay değil. Danışmanlık almak, destek gruplarına katılmak, eğer varsa depresyon, kaygı gibi ruhsal sorunlarla başa çıkmak için profesyonel yardım almak. Bunlar tedaviye uyumu ve yaşam kalitesini müthiş etkiliyor. Beslenme desteği, sosyoekonomik destek, iş, barınma gibi, yasal haklar konusunda bilgi ve destek ve tabii ki damgalanmayla mücadele. Hepsi bu kapsamlı bakımın içinde. Ve burada sivil toplum kuruluşlarının, HIV'le yaşayanların kendi kurduğu derneklerin rolü inanılmaz büyük. Onlar çoğu zaman devletin ulaşamadığı yerlere ulaşıp hayat kurtarıcı destekler sağlıyorlar.
Tedaviye gelelim tekrar. AIDS'ın ya da HIV'in kesin bir tedavisi var mı şu anda? Mevcut tedaviler ne kadar etkili? Kaynaklarda bu alanda büyük gelişmeler olduğu yazıyor.
Şöyle söyleyeyim, HIV'i vücuttan tamamen temizleyen bir kür, yani kesin tedavi ya da koruyucu bir aşı henüz yok maalesef. Ama mevcut antiretroviral tedavi, yani ART, virüsü kontrol altına almada inanılmaz başarılı. ART dediğimiz şey, virüsün çoğalmasını farklı yollardan engelleyen ilaçların bir kombinasyonu. Eskiden, yani tedavinin ilk yıllarında insanlar günde avuç dolusu belki 20-30 tane hem de çok ağır yan etkileri olan ilaçlar almak zorundaydı. Bu korkunç bir şeydi tabii.
Evet, orası gerçekten inanılmaz. O avuç dolusu ilaçtan nereye geldik şimdi?
Aynen öyle. Bilim bu konuda inanılmaz yol kat etti. Şimdi çoğu insan için tedavi günde sadece bir, bazen iki tane yan etkileri çok çok daha az, iyi tolere edilen haptan oluşuyor. Hatta tek tablette birden fazla ilacı birleştiren rejimler standart hale geldi. Bu da tabii tedaviye uyumu çok kolaylaştırdı. Daha da ilerisi var. Artık uzun etkili enjektabli tedaviler var. Ayda bir ya da iki ayda bir yapılan iğnelerle virüs baskılanabiliyor. Bu her gün ilaç alma derdini ortadan kaldırıyor. Özellikle hap yorgunluğu yaşayanlar için müthiş bir rahatlık. Şimdilik bu iğneler genelde virüsü zaten baskıda olanlar için ama araştırmalar devam ediyor. Belki yakında 6 ayda bir iğne falan da mümkün olur. Bir de şunu ekleyelim. Hamilelikte ART kullanmak hem anne hem bebek için çok güvenli ve bebeğe geçişi %99'dan fazla oranda önlüyor.
Peki kişi bu etkili tedaviyi alıyor diyelim. Hayatı nasıl oluyor? Tedavi altındayken nelere dikkat etmeli? Ve şu soru, tedavi sonrasında HIV veya AIDS tekrar edebilir mi?
İşte burası çok önemli.
Etkili ART ile kandaki virüs miktarı yani viral yük testlerle saptanamayacak kadar düşüyor. Belirlenemeyen seviye diyoruz buna. Ve bilimsel olarak kanıtlanmış gerçek şu, belirlenemeyen eşittir bulaştırmayan. Yani viral yükü belirlenemeyen seviyede olan ve tedavisini aksatmayan bir kişi HIV'i cinsel yolla bulaştırmıyor. Bu B eşittir B, belirlenemeyen eşittir bulaştırmayan veya İngilizce U eşittir U, undetectable is untransmittable olarak biliniyor. Bu sadece tıbbi bir bilgi değil, HIV'le yaşayan insanların hayatını, ilişkilerini kökten değiştiren sosyal bir devrim adeta. Bu sayede tedavi gören insanlar artık uzun, sağlıklı, üretken bir ömür sürebiliyor. Yaşlanıyorlar, diğer insanlar gibi farklı sağlık sorunları yaşıyorlar. Yani HIV yüzünden değil, HIV'le yaşıyorlar ve herkes gibi başka nedenlerle ölüyorlar.
Bu BB prensibi müthiş bir şey gerçekten. Ama anladığım kadarıyla tedavi ömür boyu devam ediyor, değil mi? Bu süreçte nelere dikkat etmek gerekiyor? Tedaviyi bırakınca ne olur?
Evet, şu anki bilgilerimize göre ART ömür boyu sürmesi gereken bir tedavi. Bu yüzden tedaviye uyum, yani ilaçları her gün düzenli, doktorun dediği gibi almak çok çok önemli. Tedaviyi aksatmak ya da tamamen bırakmak, virüsün kanda tekrar hızla çoğalmasına, bağışıklık sisteminin tekrar zayıflamasına ve en kötüsü virüsün ilaçlara karşı direnç geliştirmesine yol açar. Bağışıklık sistemi tekrar zayıflarsa, evet teorik olarak AIDS tablosu yeniden ortaya çıkabilir. Yani tekrar eder mi sorusunun cevabı, tedavi bırakılırsa evet virüs tekrar aktifleşir ve hastalık ilerler. Bu yüzden devamlı bakım şart. Sadece ilaç almak değil, düzenli doktor kontrolleri, kan testleri, viral yük, CD4, olası uzun dönem yan etkileri veya yaşla gelen başka hastalıkları, kalp damar, böbrek, kemik erimesi, lipodistrofi dediğimiz vücut yağ dağılımı bozuklukları gibi erken fark edip yönetmek gerekiyor. Tabii genel sağlığa dikkat etmek, yani iyi beslenmek, egzersiz yapmak, ruh sağlığını korumak ve maalesef hala var olan damgalanmayla başa çıkmak da bu sürecin önemli parçaları. Sosyal destek, yani aile, arkadaş, partner, destek grupları. Bunların varlığı tedaviye uyumda ve moral bulmada inanılmaz fark yaratıyor.
Bağışıklık sistemi üzerindeki etkisini, tedavi edilmezse ne olacağını konuştuk. Peki HIV tedaviyle kontrol altında olsa bile vücuda veya insanın hayatına başka ne gibi zararlar verebiliyor? Özellikle şu damgalanma meselesi çok vurgulanıyor kaynaklarda.
Tedavi edilmezse zaten fırsatçı enfeksiyonlar, kanserler yıkıcı oluyor, onu konuştuk. Ama tedaviyle bile HIV'le yaşamak vücutta kronik, düşük seviyeli bir iltihaplanma yaratabiliyor. Bunun da yaşla birlikte ortaya çıkan bazı hastalıkların riskini biraz artırabildiği düşünülüyor.
Mesela HIV'le yaşayanlarda genel nüfusa göre kalp damar hastalıkları, bazı AIDS dışı kanserler, karaciğer, böbrek sorunları, kemik sorunları, hatta hafıza sorunları gibi nörolojik problemler veya depresyon gibi ruhsal sorunlar biraz daha sık görülebiliyor. Ama bunlar yönetilebilir riskler. Fiziksel etkilerden belki daha da ağır olanı ise damgalanma ve ayrımcılık. Bu soyut bir şey değil. İnsanların hayatını mahvedebiliyor. İnsanlar işini kaybedebiliyor, okuldan atılabiliyor, sağlık hizmeti almaktan çekinebiliyor, arkadaşları tarafından dışlanabiliyor, hatta şiddet görebiliyorlar. Bu korku, bu dışlanma kişinin ruh sağlığını mahvediyor, kaygıya, depresyona sürüklüyor. Hatta bazen kişi toplumun bu bakışını içselleştirip kendine de kızıyor, kendini suçluyor. İçselleştirilmiş stigma diyoruz. Bu da tedaviye uyumu daha da zorlaştırıyor. UNAIDS gibi kurumların hedeflerinde damgalanmayı %10'un altına indirme gibi maddelerin olması, bu sorunun ne kadar büyük bir engel olduğunun göstergesi aslında.
Tedavinin başarısını, BB gibi gelişmeleri konuştuk. Peki en baştan HIV kapmamak için neler yapılabilir? Korunma yöntemleri neler?
HIV'den korunmada tek bir sihirli formül yok. Kombinasyon önleme diyoruz. Yani birden fazla yöntemi birlikte kullanmak en iyisi. En bilineni ve temel olanı her cinsel ilişkide doğru ve sürekli kondom, prezervatif kullanmak. Düzenli HIV ve diğer cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar için test yaptırmak da çok önemli. Kişi durumunu bilirse hem kendini hem başkalarını koruyabilir. Tedavinin kendisinin bir önleme yöntemi olduğunu söyledik. Tedavi aracılığıyla önleme, TASP, yani B eşittir B. Bunun yanında son yıllarda çok öne çıkan ve çok etkili bir yöntem var. Temas öncesi profilaksi, yani PrEP. PrEP, HIV negatif olan ama enfeksiyon kapma riski yüksek kişilerin, mesela partneri HIV pozitif ve viral yükü baskılanmamışsa ya da kondom kullanmakta zorlanan riskli gruplar, HIV kapmasını önlemek için aldığı ilaçlar. Genelde günde tek hap ya da birkaç ayda bir yapılan iğne şeklinde olabiliyor. Düzenli kullanılırsa HIV riskini %99'a kadar azaltıyor. Yani müthiş etkili. Bir de temas sonrası profilaksi var. Bu da riskli bir temastan sonra kondom yırtılması, iğne batması gibi ilk 72 saat içinde başlanıp 28 gün süren acil bir tedavi. Enfeksiyonun yerleşmesini önleyebiliyor. Bunların dışında damar içi madde kullananlar için temiz enjektör programları gibi zarar azaltma çalışmaları ve HIV'in çok yaygın olduğu bazı bölgelerde gönüllü tıbbi erkek sünneti VMMC de önleme stratejileri arasında. Tabii PrEP gibi yöntemlerin mutlaka doktor kontrolünde kullanılması gerektiğini unutmamak lazım.
Peki, bütün bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlayacak olursak, HIV'in ne olduğundan girdik, AIDS'in ne anlama geldiğini netleştirdik. Tedavideki inanılmaz gelişmelere, B eşittir B gibi hayat değiştiren gerçeklere, PrEP gibi güçlü korunma yöntemlerine değindik. Ama bir yandan da damgalanma gibi devasa bir sorunla hala mücadele ettiğimizi gördük. Yani bilim HIV'i ölümcül bir hastalıktan yönetilebilir bir duruma getirdi. Doğru yaklaşımla insanlar uzun ve sağlıklı yaşayabiliyor. Anahtar noktalar: HIV ve AIDS farklı şeyler, bulaşma yolları belli ve gündelik temasla bulaşmıyor. Tedavi çok etkili, B eşittir bir gerçek, PrEP ve TASP çok güçlü önleme araçları ama damgalanma ve eşitsizlikler hala en büyük engeller.
Kesinlikle. Tıbbi gelişmeler harika ama salgını bitirmek için sadece ilaç geliştirmek yetmiyor. Kaynaklar da bunu söylüyor zaten. Bu aynı zamanda bir sosyal adalet mücadelesi. Eşitsizlikleri ortadan kaldırmadan, damgalanmayla, ayrımcılıkla kökten mücadele etmeden, herkesin, özellikle de en kırılgan grupların, önleme, test, tedavi ve bakıma eşit, yargısız, kesintisiz erişimini sağlamadan ve en önemlisi HIV ile yaşayanların ve sivil toplumun bu mücadelenin tam merkezinde olmasını sağlamadan hedefe ulaşamayız. UNAIDS'in 95-95-95 hedefleri, durumunu bilenlerin oranı, tedavi alanların oranı, viral yükü baskılananların oranı ve 10-10-10 hedefleri, damgalanma, eşitsizlikler, ayrımcı yasaların azaltılması, işte tam da bu bütüncül bakışı yansıtıyor. Ve tabii tüm bunlar için küresel fonların, PEPFAR gibi girişimlerin devamlılığı da kritik.
Belki dinleyicilerimiz için de üzerine düşünecekleri bir soruyla kapatalım o zaman. Bilim bize çok net söylüyor. Belirlenemeyen eşittir bulaştırmayan. Viral yükü baskıdaysa kişi HIV bulaştırmıyor. Bu bilgiye rağmen kafalardaki o eski korku ve damgalanmayla yüzleşmek, bunu değiştirmek hem birey olarak hem toplum olarak belki de salgını bitirmek için geliştirilecek yeni bir ilaç kadar, hatta ondan bile daha etkili bir tedavi yöntemi budur. Ne dersiniz? Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler.